Helal olsun abi. Dediğini yaptı adam. Adam harbiden yaptı. Devam edelim bakalım. Mertcan Bahar'dayız. Dev ödüllü oçvivor. Herkes çok gergin diye bir tane videosu atmış. Bakıyoruz hocam.
Yaşındasın.
Seni sevdim, çok saçma.
Kot pantulla mı gelinir böyle bir formata?
Sizinle nasıl program çekeceğiz abi?
Hele gel gel ne göstereceğim.
Let's go.
Elbisi batma.
Başlamadan çocuk gibi oynadın orada, sakatladın kendini. Anana avradına yazıklar olsun.
Meto!
Bize diyorsun kendin Acun triplerine girmişsin, terlikle gelmişsin. Şu tipe bir baksana Allah'ını seversen ya. Bu nedir kanka ya?
Tribe miribe girmedim, madde de tüketmiyorum ama kafandaki şey madde tükettiğini gösteriyor. Polis! Derhal gelin alın bunu. <laughs> Çekiyor bir de.
Tamam, hayır oğlum. Lan edit eklersin diye.
Edit, editte Rıza Baba geliyor değil mi? Onu koyacağım buraya.
Tamam.
Bir daha çekin. Polis gelin alın bunu.
<laughs> Bir daha çekiyorum.
Senin kafanı s**eyim, ben onu yapabilsem zaten. Ahmet Can Dündar'ın kurgucusu olur. Toz toprak sürüyor <laughs> suratına. Beyler bak. Siz Survivor'la dilenciliği karıştırdınız bunu. Oldu mu? Rahatladın mı? Kocanın atletini yırttım. Ya buradan sakatlanarak döneceğiz ya da sağlığımızı kaybedeceğiz.
Eğilme biraderim, dik dur.
Ödül büyük, yol kısa. Bu işte kesin bir kahpelik var.
Ne var?
Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün Survivor sevenleriyle buluşuyorlar.
Hadi bakalım. Nasıl bir videoymuş bakak ya.
Acuncum sen buraya akıt, ben geliyorum.
Lacuna <laughs> Kayıtta mıydın sen? Biliyorum hepiniz şok içindesiniz. Nedir bu Survivor diye. <laughs> Nasıl anlatacağım ben bunu? Televizyonda Survivor var, izledin. <laughs> Orada hep yaşlı başlı adamlar yarışıyor. Ben de bundan çok sıkıldım. Bu şekilde bir parkur kapattım ve büyük bir ödül koyarak ortaya ekibi birbiriyle kırdıracağım. Olayı
Ödülle ben çok merak ettim.
Hamza, annen.
on sekiz yaşında tam benlik.
Oğlum ne diyorsun lan?
Hoş geldin canım.
Ben şurada iki dakika uyuyayım.
Dördüncü yayınla birlikte.
Minik bebek. Şakayı bir kenara koyalım, efendi gibi anlatayım artık. Efendi gibi anlamam bu defa. Oğlum tam ayaktan sık mekan bak, kum nasıl kalkıyor görüyor musun?
O yap bakalım çabuk.
Gel gel.
Bal mı tuttu lan seni? Bal tuttuysa canlanır mı?
Çok heyecanlıyım. Sizi de daha fazla heyecanlandırmadan bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı, yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Siz bunları yaparken ben de hemen ekibin yanına geçiyorum. Yürü.
Hadi bakayım merhaba.
Arkadaşlar. Bugün anneniz
on sekiz yaşında tam benlik.
Ananı... Kanka Acun'u şöyle parmaklayabilirim. Bu adamları zaten tanıyorsunuz. Asıl olay ödül. Kazanan takımın hepsine dört bin altmışlı bilgisayar.
Oğlum iyi veriyor yalnız ha. Harbiden iyi veriyor ha.
Ödülümüzün sponsoru sağ olsun İtopya oldu. Hatta Gigabyte'le işbirliği yaparak formatımıza uygun Oç Edition.
Benim sabrımı zorlama abi.
Kazanan takımdaki her bir bireye birer tane kasa. Haydi kaldıralım bunları o zaman, başlayalım.
İtopya kalp. Canımsınız, ciğerimsiniz. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Varlığınız daim olsun.
Bana çabuk bir an önce dört bin doksan vermezseniz eğer eninde sonunda imha edeceğim bu yolu. Ama şu ondan bakın, hala da Ütopya'dayım.
Ben dört bin doksan istiyorum. Ben ben dört bin doksan istiyorum. Benim dört bin doksanımı verin kardeşim. dört bin doksan istiyorum ben.
Bir an önce karnenizi aldıysanız.
Ya chat salak mısınız? P U B G'de üç yüz F P S alıyorum oğlum. Ne kadar utanç verici bir şey biliyor musun? üç yüz F P S ne demek biliyor musun sen? Arkadaşlarım Erangel haritasında Skull'un ortasına atlıyor. dört yüz dört yüz elli F P S alıyor. altı yüz F P S alıyor. Benim onlardan neyim eksik? Benim onlardan neyim eksik oğlum? Ha? otuz F P S alıyor. O zaman şükretmek lazım. Devam ediyorum ya.
Karneniz iyiyse kötüyse önemli değil. İtopya evinizde oturup bilgisayar oynayın, çıkıp gasp yapmayın diye indirim yapıyor karneye özel. Hem de yirmi üç Haziran'a kadar.
Ben de indiriyorum.
Yapma oğlum. Keşke para alsaydım da şu işbirliğinden, boşuna bu adam şu hale düşmeseydi. Bilgisayarların linklerine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi sadece ödüle sponsorlar. Onun dışında ben tuttum ha burayı. Tamam mı?
Turuncu giymiş.
yirmi bin lira para vermişim, ciğerim yanıyor. O yüzden bugün ben de yarışacağım ve bilgisayarı kazanırsam satıp
kendime bir saat aldım.
Ha, yiyeceğim parayı bir yere başlayacağım.
Buna koyayım, boğazımda kaldı.
Acun Baba de lan. Acun Baba de.
Öğreteceğim lan.
Çok zorlu parkurlarımız var. Başlamadan önce işin ciddiyetini anlamanız için Bekir ve Tufan. Kanka gelsene bak, böyle yapınca sen buraya muhabbet kuşu gibi konma.
T P mi atacağım bir anda?
İkisi takımların kaptanı olacak çünkü bilgisayarları yok.
Ama bugün olacak.
Düşüncelerini alayım.
Gittiğimiz yol yol değil ama manzarası güzel.
Tamam, süper. Düşüncem bu yani.
Sardı.
Düşüncem bu.
Bunu düşünüyordun.
Sar. Tur abi lor.
Bu laflar boy boy öpsün seni Bekir Kovboy.
Ya.
Oo.
Stan.
Bunları düşünüyor olamazsınız.
Sus.
O lafları topladım, götüne daldırdım.
O laflar deste deste götüne girsin Mercedes.
Çık şuradan. Bugün burası karışacak. Çok belli. Hemen aldım verdim de takımdan koşturmaya
Hayır.
Kardeşim Mertcan Bahar'ın da ben burada oynamasını istiyorum.
Mertcan Bahar'ın da ben de burada oynamasını istiyorum. Mertcan Bahar da burada oynayacak.
Başlayabilirsiniz.
Euro falan yok mu? iki euro yapalım atalım yaz tura.
Oğlum Bekir'in meme ucu neden bu kadar pembe ya?
Ben Euro'yu kim? O ananı bir sikerim. Aldım.
Verdim.
Aldım.
Oynuyor mu?
Tamam.
Oynayacak. Güzel.
Kim kazan?
O bana verdi.
Ha. Nasıl yani?
Yani ben alıyorum.
Spoiler niye veriyorsunuz oğlum?
Verdim diyor. Ben
evet sen mal mısın?
Evet.
Niye verdim diyor.
Ya da ben videoyu izlemiyorum ya, değil mi?
Ben ama vermedim. Meksika mafyası yine elini attı buraya da. E, e...
Elinize vereyim o zaman.
Yapacak bir şey yok Tufan, seç birini.
Ben Furkan'ı istiyorum.
Neden? Üç kelimeyle söyleyemezsen Furkan'ı <laughs> alamazsın.
Trabzonspor. Nasıl yani?
Tamam, geçerli. Sen kimi alıyorsun?
Serdar.
Oğlum bak gücü güvenme kasına.
Neden istediğim belli değil mi kanka zaten?
Efendim?
Bu ne oğlum lan?
Biç. Beni en sona bıraktılar şişmanım diye. Mahallede de öyle yaparlardı maçta ama şu an bak ben neredeyim? Aşağı! Aşağı!
Meto!
Beni de küçümsüyorlar.
Kanka senin alınmaman lazım genel.
Ben, ben sana net diyorum. Beni şu an iki takımdan kim küçümsüyorsa o takımı dölleyeceğim.
Heh. O ne demek oğlum?
<laughs>
Oğlum bak böyle konuşarak hiçbir yere varamayız.
Kanka germeyin. Germeyin bak kavga çıkacak.
Lan adam gidiyor o kadar Dominik'te kalıyor, hiçbir şey sokmuyor. Şurada on dakikada geldi. La havle. La.
Aynaya baktım.
Ön yargılarınızı s*** Meto gel.
Oğlum onu alman lan.
Gel.
Aa bir saat ama oğlum. Taner'in sırt dekoltesini abartmayalım mı bugün?
Ekran kartını kim veriyorsa satıyorum takımı.
Nasıl yani?
Yani? Yani küçümse en son ben kaldım.
Satıyorum ne deme, neyi kime satıyorum?
Ekran kart ya bir performansım değişebilir.
Ya kanka ne performansın vardı, neyin değiş? Zaten bir şey yapamayacak, bari diyor bir ekran kartı
Oğlum durun lan, kameranın yeri de aynı yerde kaldı ya. Durun şunu şuraya koyalım ya. Hiçbirinize konuşmuyorum.
Koparayım aradan.
yirmi K eksi yaz o zaman kendine.
Ne diyorsun kanka sen?
Ya sen alamayacaksın.
Sen ne diyorsun abi?
Beyler beyler hey, hey.
Takımlar oluşturduğumuza göre hemen bir isim verelim. Ne olsun bizim takımın ismi?
Mırıcı Ettenno.
<laughs> Olmasın.
Meto.
Yapmayın şunu bak, Meto deyip duruyor, harbi tutuklanacağım. Abi bak geldik geldik isim de patladı.
Lilloşlar.
Lilloşlar olalım.
Lilloşlar.
Tamam biz lilloşlar. Lilloşlar ses ver. Takımına bir isim koy kaptan olarak.
Ekip T V.
Adama bir şey diyemezsin adam.
Oğlum bu zaten yok muydu ya?
Kaptan hiçbir şey diyemezsin. Hayır hayır Ekip T V. Siz de takımları gördüğünüze göre hemen parkurumuza geçiyoruz.
İyi olan kasayı
Let's go. Oğlum Hamza'ya bayılıyorum ya. Hamza var ya, bambaşka bir adam ya. Hamza gerçekten bambaşka bir adam kardeş.
kazansın. Öpüyorum hepinizi en baştan.
Kasa patlak.
İlk parkurumuz kolay bir parkur. Gel abi.
Cristiano gel.
Böyle yürüyorsunuz, bunun üstünden atlıyorsunuz. Tamamen örümcek Pozisyonu şekilde yürüyeceksiniz. Bak adam hemen gösteriyor.
Tamam eğilerek. Bak üstümüz başımız yok, oralarda hep örümcek ağları var. Gerçekten yaşıyoruz o hissi yani. Oçvivor hissini.
Aynen. Buradan sürünerek devam ediyoruz arkadaşlar. Destek almadan hiçbir şekilde şöyle atlamanız lazım.
Ama aldın destek.
Ya. Topları alacaksınız, karşıdaki stunleri tak diye indireceksiniz.
Süper.
İki tane attı, ikisi de boş. Amına koyayım, birini tuttur bari örnek gösterir ya.
Benim topları da al.
Kanka.
Aklınıza takılan sorular var mı?
Yani benim bir takıldı.
Ne?
Gay misin diye sormam seni rahatsız eder.
Keçi meçi geldi.
Lan.
Bir an oraya bakınca aynaya bakıyorum sandım, kendimi gördüm ya.
Ee.
Dört parkur yapacağız, üçünü kazanan takım bilgisayarları alır. Sercan Yıldırım'a döndürmeyin beni orada, kurban ol.
Bence ilk önce Furkan çıksın. Hızlı, çevik, önce bir taksın. Ondan sonra biz patır kütür çıkarız.
Caner'i bana bırakın, terlik var çünkü ben de alamayabilirim.
Tamam sen çık kanka. Ben mi çıkayım?
Bekir ve Furkan.
Hadi Furkan'a.
Ananı sikeyim.
İlk V S başlıyor, let's go.
üç, iki, bir.
Hadi oğlum. Hadi Bekir, hadi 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 hadi.
Sizdeydi, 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 sizdeydi lan. Sizdeydi, sizdeydi oğlum ya. Sizdeydi kardeşim.
Düştü Bekir, vur amına koy onu. Koy Bekir, koy bir, iki, Bekir bir daha, Bekir bir daha.
Oğlum öbürü nasıl o kadar hızlı çıktı ya? Oğlum Bekir nasıl o kadar hızlı çıktı amına koyayım ya?
Çok sinirlendi.
Bak burası karışacak. Masa falan varsa etrafta kaldırın. Çok normal çünkü o adamın ekstrası var, adrenalin. Bilgisayarı yok. Daha çok çalışmalıydık abi. Fakici ya.
Yoksun bu kalbi yaksan.
bir sıfır öndesiniz. İkinci kim çıkıyor?
Serdar abi.
Serdar çıkacak.
Oyun konsolu.
Tamam, direkt söyle enayiler. Bizden de Tufan çıkıyor. Değiştiremezsin. Kaybedersen bu parkur yeniliyoruz.
Destekleyin lan beni. Destek istiyorum.
Çivisini taktım.
Hadi.
Wow. Piyasaya saldım. Gelen çakar, giden çakar.
Oo.
üç, iki, bir.
Hadi Tufe. Hadi Tufe. Bas. Serdar abi hadi.
Haydi Tufe.
Bas. Bas.
Haydi Ayağı yere değdi.
çık. Çık. Durma çık. Çık lan hadi lan amına. Hadi.
Ha destek aldı ama. Neyse destek.
At onu.
Hadi Tüfe.
Süper. Hadi bir daha. Hadi. Hadi at onu.
Ayağı orada yere
Geldi, geldi. Gölge boksu da geldi.
Ayağı böyle oldu, secdeye kapandı kanka.
Ne oluyor lan? <laughs> Karıcığım geliyorum. Şoparistanlılar gibi çektim terlikleri de böyle.
Kanka ben Mertcan Bahar'ın gerçekten performansını çok merak ediyorum ya. Ebo chat'i oku. Amına koyayım, sen chat'i okusam videoyu izlemedin diyorsunuz. Videoyu izlesem chatte ne muhabbet var diyorsunuz. İkisini birden yapsam YouTube'dakiler diyor ki amına kodum bu videoyu izlemiyor diyor. Ya sikeyim, kimi mutlu edeceğiz oğlum yani, videoyu izliyoruz arada sırada bakıyoruz işte.
üç, iki, bir.
Çık. Bravo bravo. Koş yavaş yavaş. İhtiyar yamuldu, koş kanka. Koş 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 koş.
Hadi Mertcan.
Yat yere yat yere, sürü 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 sürü, çok güzelsin Beko. Beko çok iyisin Beko. Ayağını basma. Arada mesafe yok. Çok iyisin.
Haydi canım.
Böyle.
Eğimi iyidir. Mertcan'ın eğimi iyidir. Mertcan'ın eğimi.
Ne?
Top veriyor lan piçe bak.
Ne yapıyor, top alıyor.
Beyler.
Serdar gidip top toplayıp adama götürdü.
Tufan sana top verdiği için yaptım.
Kaç tane kural ihlali oldu? Hakeme gidiyorum, hakem bana. Siz de iş yapanın anasını
sikerim. Oradan oturarak indi, hakem bir sikim söyleme.
Topumuzu aldı, sana verdi.
Kanıtlasana.
Bir Allah çarptı.
Hadi gerekiyor.
Ağzını sıçtılar formatı.
Evet.
Siz kabulseniz ikimizin de elinde toplar olsun. Atışlardan başlayalım.
Ben kabulüm.
Atamaz ki.
Oğlum kaç saat sürdü lan o V S?
Hakemin değişmesi lazım. Ben Git, git.
Kaç saat sürdü oğlum ya?
Kitabınız...
Ne diyorsun hakem?
Örümcek olarak geçmek zorunda olduğu için diskalifiye diyorum.
Nasıl adama yollayacağız mı evine? Maltepe'ye dönüyor Caner.
Sana söyle.
Lan sus. Milletin bahçesinde oynadığımız o adamın surata bak. Jandarma binecek tepemize.
Bu arada Ekip T V bir oluyor artık.
Elhamdülillah.
Savaşmaya devam edeceğiz. Sıkıntı yok.
Bilgisayarı kazanmamıza iki fark. Yeni parkura geçiyoruz.
Şimdiki parkurumuz bir tık daha zor, haberiniz olsun, gelin anlatayım.
Ellerini öyle yapınca adam mı oluyor?
Ben adam mısın ya? Evet abi, şu iyi olmuyor mu? Güzel durmuyor mu?
Harbi güzel dur.
Buradan atlıyorsunuz, eğiliyorsunuz. Yarışan kişi bunun üstüne biniyor.
Biri birine otuz bir sekiz.
Hemen hızlı bir şekilde ittiriyoruz. Hiçbir şekilde tekerlek dışarı çıkmayacak. Bütün tekerleklere ayaklarınız basmak zorunda. beş tane şaşalımız var.
Şaşal.
Şaşal.
beş tane halkanın üçünü.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bu V S Mertcan Bahar şuraya gelsin. Bak şuraya gelsin. Yarım yılda falan muhtemelen burası bitecek ya.
Atarsanız bak böyle.
Ondan bir tane at, ne istiyorsan. E, bütün bilgisayarları al git. Bir tane at, bütün bilgisayar. Cümlemi bitirseydim.
Al git dedim.
Ver.
Dedim mi?
Ver.
Ya kim diyor, ben demedim ya.
Beşin üçü girerse kazanıyor.
Ver, ver.
Ben diyorum ki.
Ver.
Ben üstte olayım ilk tur.
Ver.
Biri çeksin.
Ben çekerim.
Sen çek.
Çekmek
Ver ver, ağlama ver.
Bütün arabaları ben itiyorum.
En azından bir tane dört bin altmış verin ya kardeşim.
Sen beni itiyorsun sadece. Başka bir plan yok zaten.
Hadi.
Hadi beyler, hadi beyler.
Arabadan atlarken dikkat edin. Bir
Amını patlamasın. Arabadan atladı.
Ama patladı cırt cırtlak.
Baslı hali gelir mi onun bir de?
üç, iki, bir.
Bravo bravo bravo.
Değmedi.
Yok yok tamam tamam.
Hiçbir şey yok.
İnşallah rolleniyordur. Gerçek mi? Tepkileri sizce?
Ben burada yapamam gibime geliyor. O yüzden şaşırtmam lazım. Sedo'yu ben alayım. Kaybediyorsam da
Anlı şanlı gireyim.
Mete mi çıkıyor?
üç, iki, bir.
Bravo. Bravo. Koş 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 koş. Git beni. Git.
Yavaş.
Nasıl itsin seni oğlum adam? Adam nasıl itsin seni ya?
Oğlum.
Vurmadan atladı.
Hayır. Hayır. Hayır.
Devam.
Kanka aynı şey. Aynı şey yapıyorsunuz burada. Sus artık orospu çocuğu ya. Ne konuştun amına koyayım ya.
Hadi bir tane daha.
Şaşırttı.
Siz her hata yaptığınızda biz her hata yapmayacağız. Siz hata yaptınız ama. Ya illa amına koyayım.
Üç tane hata ağla.
Bilgisayarınızı
Ağla amık Konya'nızı. Ağla.
On Bekir ağladı.
Şu adamı sustur sadece. Başka bir şey istemiyorum senden. Şu adamı
Tamam, ben de
çok konuştunuz. Şimdi de Bu kadar.
hareketlere bak kanka. Bu böyle hareketlere
Bu kadar.
Bir daha tekrarlansın diyorsan, hak yendiğini düşünüyorsan.
Hak falan yenmedi kanka.
Bir tane Morgana diye bir tane karakter var.
Tamam o zaman devam. bir sıfır.
Ona bayılıyorum ya.
Birinci sınıf bir obeze yenileceksen o sporu yapmayacaksın.
Zaten üçüncü oyunu kazansalardı biz kazandık.
İki oyun kazandık mı?
Evet.
Bir bir. Bir bir takım.
Diğer taraftan.
Şurayı Şurayı boşaltalım.
Herkes diğer tarafa oraya boşaltacak. Ne oldu lan?
Biz hep oradan başlardık. Tezgah lan bu. Boxer'ım hep kum doldu. Çok kötü bir durumdayım şu an. Allah Survivor'dakiler zevali versin.
Rol yapmayan sensin, beni bu moda sen soktun.
Kanka ben o zaman altmış bin lira verirsem demek ki adam vuracak bu. Adam vuracak bu adam.
Bak inşallah bir şey olur falan diye beddua ediyor kanka sana. O bu çocuğu falan diye sövüyor. Ben otuz bir yaşındayım, ananı s**erim sizin. Bak
tamam beyler. Yeter! Oğlum niye hep ver?
Oğlum biz ne olduk lan?
Gittim dedim ki ya, tekrarlansın mı? Hayır dedi adam.
Abi adam çok konuşuyor.
Adamın devam ediyor.
Peki peki ben orada yattığım zaman burada bağıra çağıra yok küfürlü müfürlü sevinen neden kimdi?
Ya,
Siz değil miydiniz?
Ya doğrusu ben niye bu kadar şaşırıyorum ki? Bizim yer genellikle Eray'la ben yan yana geldiğimizde genellikle bizim bütün hemen hemen işte Among Us oynadığımız ya da Ras yayınlarıdır. Genel bütün yayınların hepsi böyle oluyor. Bu gerginlik yaşanıyor yani. Bizde de yaşanıyor ya. Hepsinde neredeyse oluyor yani abi.
Serdar istiyor mu bir daha?
Ben de böyle çok aman aman tepki veriyorum kanka, ne diyor falan bilmem ne diyor. Biz her gün yapıyoruz ya bunları.
Adam üçe sordum istemiyor.
İstiyoruz biz. Tamam takım istiyormuş.
Biz istiyoruz ama. Üç sorarız, dördü sormayı.
Diğer tura geçiyoruz. Sıradaki oyunumuz daha zor. Hemen beni takip edin. Labirent var.
Acun Bey geldi.
Buradan İçinden geçiyorsunuz ama hiçbir şekilde eliniz buralara değmiyor.
Tamam.
Oh örümcek.
Belanı vermesin.
Nerede? Burada çok dikkat edin. Düşerseniz vallahi uğraşmam.
Ne yapıyoruz?
En yukarı çıkıyorsunuz. Bu ipi alıyorsunuz. Buradan bunu çekmeye başlıyorsunuz.
Onun içine biz binmeyeceğiz değil mi? Diskleri aldık, indik.
Aynen. Burada bir arkadaşınız daha olması lazım. Alıyor. Öndeki hemen yere koyup devam ediyor. Elinizdeki disklerle geliyorsunuz sonra. Buradan şu alana.
Oy bu bayağı iyi. Çok sakat. Hadi başlayalım. Messi forması giyen köylü bir çocuk var.
Oğlum şaka maka iyi ayarlamışlar yalnız chat lan. Harbiden iyi ayarlamışlar.
Kolye?
Tamam buluruz buluruz. Buluruz kanka. üç, iki, Dokunmak yok.
Harbiden iyi ayarlamışlar değil mi?
Acele Müzikle bas.
Çok iyi.
Yürü. Çok güzelsin. Çok mantıklı. Bekir delirdi lan.
Kiralamışlar. Ama güzel ortam yani bence. Yani arkadaşlarla birlikte keyif verir bu ortam.
Diğer taraf, diğer taraf, diğer taraf.
Her şey güzel giderken bir Konyalı onlara dur dedi.
Bu adam geriden dönüp aldı ha maçı.
Oğlum yine mi lan?
Lan gene mi ya?
Lan yine mi?
Yemin ederim cin düğünü.
Hiç mi normal düğün yok bu ülkede?
üç, iki, bir.
Ya. Abi kutsana bunu. Düşeriz bak dur. Düşerim dur.
Buradan. Buradan.
Neyi bekliyorsun ya?
Oğlum korkuyorum ben.
Adam bitirdi.
Lan bir sene lan bilgisayarım gidiyor.
Oğlum dur.
Hay amına.
Ya hadi kanka.
Lan geçsene.
Yoruldu.
Altındaki tahtalar sallanıyor diye düşeceğim gibi hissettim. Yapacak bir şey yok, ne yapalım?
O adam bulamadık yani.
Bu parkur kazanırsak iki ikiden uzatmaya gidiyor. Kaybedersek de biz götümüze baka baka dönüyoruz. Bunun ciddiyetinde oynayalım.
Loşlar Ekip T V.
En sıkıntılı parkur bu bu arada. Akşam parkuru. Yine sürtüyorsunuz aynı şekilde. Gördüğünüz üçgenin arasından geçiyorsunuz. Bu puzzle'ları düzgün bir şekilde yerine falan koyuyorsunuz işte.
Bak Koyamıyor. Ben hep demiyorum.
Oğlum ortam harbi güzel bu arada ya. Buraya bir ara gitmek lazım. Şöyle bir makarasına kendi aranızda yapacaksınız.
Muydu? Oğlum söyleyin, Hamza'yı o maymun testine soksak üçgen kare koyamaz diyordum.
Oha! O değil, o değil.
Lan oğlum Burada biri duruyor.
Atla üzerine, üzerine.
Hayır.
Çek beni.
Hayda. Hep bunu binmek istemiştim.
Takozumuzu direkt tekerleğin arasına koyuyoruz. Basket atmaya çalışıyoruz.
Oradan görmeden buraya sokmaya çalışacağız.
Evet, Aynen öyle. Ama içinden girip dışarı çıkarsa kabul ediyoruz. Ekip T V bir puan daha alırsa Oyun biter.
Okey.
Kaybedemeyiz.
Kaybetmeyeceğiz.
Allah benim halimi.
Görüyor musun? O merdivende böyle bir çökse YouTube Türkiye bitmişti. Ben bunu söylemek zorundayım, hak yiyemem. Puzzle'ı bozun benim, Tufan onu sıralı koyduğunu söyledi bana.
Abi bak.
Öyle bir şey yapmadım ki. Kanıtla.
Hayır.
Kanıtla.
Bakabilirsin, en üsttekileri en üstte dizecek.
Puzzle'ları kendine göre dizip orada ezber yaptım yapmadım mı?
Yapmadım.
Yalanını sikeyim senin.
Zaten amına koyayım. Furkan hep şey, yalanını sikeyim. Bir doğru sensin, biz hep yanlışız ya.
Bir gün o odada kalsak.
Oo eyvah amına koyayım.
İkinci gün herkes yerde <laughs> delik delik. İki takımın kaptanı oynayacak. İkisi de yirmi yaşını geçmiş ve bilgisayarları yok.
Kanka dalga geçiyordu değil mi oğlum?
Kısacası tüm yarışmanın kaderini Tufan'la Bekir belirleyecek. Ay çok heyecanlı.
üç, iki,
Hadi bakayım, let's go.
Hadi Tufe.
Bilgisayarın için oğlum.
Oğlum Tufi delirdi.
Böyle değil kanka, böyle çevireceksin ya.
Kanka dokunma. Dokunma dur.
O adam geriden başlayacak.
Heh, tamam.
Abi.
O adam ilk parkura
Burada şike var. Burada şike var. Burada düzeltilmeyecek hocam. Yanlış yaptıysa yanlış devam edecek o.
Lan iki tane çıkar.
Düzeltme yok.
Hadi lan geç yerine. Tamam kanka yerine geç. üç, iki, bir.
Undertaker Pop.
Koşsana. Dur dur dur.
Ne yapıyor?
Dur indi. Bekir.
Bekir ne yapıyor?
Bekir, Bekir erken indi. Gördüm, gördüm kanka geç.
Al al al.
Çok iyi. Bekir erken
Bir sa- Oğlum ne arka bindi mi? Ben bindiğini görmedim Bekir'in. Dur bakayım.
Koşsana.
Oğlum Bekir salak gidiyor. Aracı salak. Aracı salıp koşturmuş amına. Ya bassana amına koyayım, bu kadar almış sonu bu mu?
Dur dur dur. Dur indi. Bekir.
Amını sikerim.
Bekir, Bekir erken indi. Gördüm, gördüm kanka geç.
Al al al.
Çok heyecanlısın. Çok heyecanlısın. Kanka.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Götünü niye açtı? Lütfen yani yapmayın arkadaşlar. Nereye çekiyorsun
Yarın götünü açtı.
kardeş?
Pardon, pardon.
Bu adam
Oğlum sen acaba tripod musun?
Aynı anda başlayalım.
Niye?
Ben vallahi onu düşünüyorum. Adam yürüyor. Ben konuşuyorum ne bileyim. Adam yürüyor. Hiç kimseyi çekmiyor.
Düdükle başlıyor.
Çek. Hadi Tufe. Beş yüzüsün hadi.
Güzel.
Oğlum beş yüzüsün. Sakin odaklan.
Bir girdi. Ay girmedi, girmedi, girmedi. O girmedi. Dışarıdan. Doğru.
Bu adam hile yapmışken ben niye tekrar bu adamla aynı yerden başlıyorum?
Resmi hakemimiz açıklıyor. Kim kazandı?
Tamam, sayılarla birlikte.
Oğlum adam da zan altında kalmış. Şu an böyle acı çok tehditkar bir olayın ortasında gibi adam da heyecanlı.
Bekir attı mı gördünüz mü hocam? Girdiğini gördünüz.
Hatta çok şans.
Hatırladın mı Bekir?
Bugünün hayalini kuruyorduk hep.
Oğlum adam abi bir mutlu oldu.
Sikeceğim artık ananı bacını ha.
Daha fazla böyle video... Kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gidiyoruz biz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigo.
Mertcan'ım valla <clears throat> helal olsun ya. Ya yapıyor ya, bu işi harbi yapıyor ya. Vallahi helal olsun, adam uğraşmış böyle bir yer bulmuş çekmiş yani video, helal olsun.
oçvivor iki bin yirmi dört yirmi beş şampiyonun evindesin. Yaklaş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Artık C S'de oynuyorum. Yakın zamanda G T A beşte yükleyeceğim.
Hadi bakayım yorumlarda kimi sikmişlerdi bakayım. Bekir'in <laughs> uyutulması için son Tufan'ın hakkı O P C vermeyin şu Bekir'e. Bekir gitsin mi başımıza mı yesin? Bekir iki hata yapıyor ve gene Tufan'la aynı yerde. Bekir kanalın tüm zevkini sikti attı. Bekir acil bir şekilde çıkarılması gerekiyor. Full küfürlü konuşuyor. Ödül Bekir'den alıp Tufan'a verilsin. <laughs> Orospu yok gitmiyor. Meto Bekir'in yüzünü blur koy videolarda. Bekir'in olduğu videoları boykot izlemiyoruz. Bekir aç köpeğini görünce video hevesim kaçıyor.